Şimdi başlıyoruz. Brandimizi aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Annie var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Direkt mana çizmesiyle başlayacağım. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Günde sadece 2 video çekiyorum. 2 tane oyun atıyorum. Bunları da sizinle paylaşacağım bundan sonra. 12.30 ve 18.30'da. Fazla oyun oynamayacağım çünkü vaktim yok. Bugün mesela Brand'i çektim. Yarın gideceğim 2 video daha çekeceğim. Öyle öyle. Çoğunlukla da videoları iddiam şu ki kazanacağım. Ve bu sezon Grandmaster'a rahatlıkla kasabileceğimi düşünüyorum. Hızlı ittirme yapacağım. E falan açayım da en iyi dürtelim. Bu arada Annie'ye karşı oynamayı hiç sevmiyorum. Bir de kalkan alsaydım iyi olurdu bence. Ama yine de sıkıntı yok. Brand aşırı güçlü. Yani değeri bilinmeyen kahramanların arasında yer alıyor bence. Her ne kadar böyle şey gözükse de kırılgan falan gözükse de doğru oynandığı zaman bence yok edecek bir kahraman. Her kahraman böyle bu arada. Şu E'yi sektirelim. Sekmedi mi? Nasıl sektiremedim? Manam kalmadı benim bu arada. Yani şey yemeyeceğim. Şu anlık yeterli en azından. Rakip jungle kim? Lilia. Lilia da oynamayı çok isterdim. Hiç vaktim olmadı onu oynamaya. Öğreneceğim, oynayacağım falan da gerek yok yani. Dümenden bir Q attık. O da leş gibiydi. Set güzel başladı. Aşağıda canlar fena değil ama MF'nin canı çok az. Şimdi direkt stun'ı verdim. Minyon kaçırmayayım. Erik yiyeceğim zaten. Burayı hızlıca alayım, öyle erik yemeye gideyim. Hocam ben bir erik yiyip gelsem gerek yok. Şunu düz vuruşlarla alayım. Bunu da W ile alırım. Kendine iyi bak. Lilia'nın bende olduğunu biliyorum derken setteymiş. Keşke işaret atsaydım. Diyeceğim de şu anda base atmayalım. Annie de base atmayacak çünkü şimdi Annie'yi kesme operasyonu yapacağım çünkü. W tutturduğum anda üzerine koşacağım. Az kalsın Q'sunu yiyorduk ha. Biraz mana da olsun. Tek komboya bakar ama o Q'sunu kullanıp manasını harcatmıyor. Bari bir dahaki farmla burayı şey yapayım. Viego. Sana gideceğime buranın farmını alırım daha iyi, kusura bakma. En zor kararları en güçlü iradeler alır deyip şurayı farmlıyorum. Bence yapabileceğim en mantıklı şey yapmışım bu arada. Güzel. Bu da öldü. O da ölür. Güzel.
Süper. Burayı iyi kazandık ha. Hızlıca midi ittirip base atacağım şu anda. 3 tane asist aldık. Ne yaptığını anladım da Annie'nin. Yapmadı. Seriden base'imi atayım ki Luden'in feryadını alayım. Şak 2500 400 oldum olsa iyiydi de şu anda zorlamanın mantığı yok. İyi başladık. Bunu bu şekilde koruyalım. Bir dakika. Şuradan şunu alalım. Hasarı bu 5 itemle rahat veririm. Annie ne yapacak? O ne almış mesela? Mana çizmesi almış. Şu anda uyanmış ruhu yeni alıyor diye tahmin ettim ama belki yanlıştır. Bir rakip kayıp atayım. Nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam. Ultiyi atmamam iyi oldu bence. Şimdi midi farmlayıp hızlıca kuleye vuracağım. Annie çok hatalı oynadı şu ana kadar. Hep yanlış pozisyonlardan girdi fightlara. Onun acısını yaşıyor şu anda. Sırf W fazla vurmak için şey yaptım da. Şunu da alalım. Direkt kuleye oynayacağım. Eri diyeceğim. Şu an bayağı avantajlı durumdayız zaten. O ölecek. Nasıl ölmedi lan? Öldük de. Kendi bacağıma sıktım. Ben en iyi kesin kestim gözüyle baktım. Orada yanlış oynadım bayağı. Kuleyi zaten beni yok etti de. Sıkıntı yok. Arada böyle şeyler olabilir. Sıçrayı harcamasak iyiydi ya. Bence kırılgan kahramanlardan önemli şey sıçra. Ve pozisyon almak. Yanlış bir pozisyonda fişinizi çekiyorlar. Ki Annie fişimi çeker. Lilia fişimi çeker. Urgot fişimi. Herkes fişimi çeker Nami hariç. Hasar sağlam rakipte. Ne haber en iyi? Alt koridora gitmiş midir acaba? Tamam, ultiyi atmaya çalıştım da atamadım, olsun. Lilia bende miydi, yanlış mı gördüm?
Çok saçma ulti kullandık. Keşke Ejder'e saklasaydım bu ultiyi. Ejder de bu arada o. Sal Ejder'i ya. Tamam. Abi Ejder'i niye salmıyorsunuz? Vallahi bir şey diyeceğim de. Ben kime ne attım orada hiç anlayamadım. Yapacak da bir şey yok ya. Şurayı hızlıca alıp çıkıyorum. Eriği de alayım. Maviyi de alayım. Her şeyi yanlış söylüyoruz. Set yukarıyı yardı. Alameti oraya saldılar. Viego da şeye gelmedi. O kötü oldu. Ama orada ADC ile support'un suçu, salmaları lazımdı. Ya ADC istediği kadar kötü olsun. Maç bizde diye görüyorum ya. Bayağıdır Brand oynamıyorum zaten. Maçı vermeyiz. Orta koridoru yarar mıyız? Bence yararız. Q'm niye stunlamadı onu? Mavim var, rahat rahat kullanabilirim. Şunları yan yana yakalarsam bir ulti yapıştırırım. Tamam. Şunu bir yesek. Aynı yere attı ya. Şu ne? Bir şey uçtu gitti. Bir şeyler oldu. Gördüm onu da. Saçma bir deneme. En iyi kötü yakalandım. Parçalanmış kraliçenin tacını alacağız gibi duruyor ya bu maçta. Rakip de çünkü Morello'nu alsak iş yapar tabii ki de. Parçalanmış kraliçenin tacı daha mantıklı olabilir. En kritik noktalarda iyi bir item bence. Nautilus tank mı çıkıyor? Bak bak item alamıyorum. Görüyorsunuz mu? Niye item alamıyorum ben? Ananı satayım, MS'e bak. Umarım doğru item almış. Oyuna bir şey oldu zannettim, MS çıkmış.
Belli zamanlarda oyun kafayı yiyor çünkü o kadar alıştım ki. Şu anda hasarım 10 numara 5 yıldız abi. Yapmam gereken tek şey rakibi toplu gördüm. Bas ultiye, bas W'ye, bas E'ye bitti. Komboyu tam yaptık mı hepsine yok ederiz yani. Aşağıya şu anda yetişemeyebilirim sanki. Ya maviyi salsana set. Sen ne yapacaksın maviyi ya? Aşağıda tek tek kesiyorlardı. Kanka bir kişiyi tutsan keserdik. Tamam. Yani orta koridoru açtırmak istemiyorum da. Buna kim vurmuş? Lili'ye bir gideceğim. Öldü o sanırım. Aynen öyle. Ölmedi. Şimdi Liandry'nin izzetini alsaydım ölmüştü. Yakmayla sanırım. Eni de o kadar kritik noktalarda geliyor ki yine de gol olarak çok geride. Bu arada iyi ki sıçrama atmamışım. Orada zaten en iyi beklemedim. Bu yüzden parçalanmış kraliçenin tacını almam lazım diyorum. Direkt tek atıyor yoksa. Elimden bir şey gelmiyor. Orası satış yeri gibi gördüm ama. Rakip çok korkarak oynuyor. MF'den saçma bir ulti. Ha biz niye ejder alamıyoruz? Ben onu anlamadım. Gideceğim oraya, beni kesecek şimdi yani. Ulti de yok. Öl artık. Lan ne lanet bir kahramansın ya. Nasıl ölmüyor be? Ebedi küre aldım anasını satayım. Canı sıfır. Sıçrayı da boşalttık. Kestiğim, yaptığım, sandığım her şeyi yapamıyorum şu anda. Ne oluyor orada? Maç gidiyor ha. Kaybedeceğimizi harbiden düşünmüyordum ama şu anda düşünmeye başladım. Özellikle son iki ölüşümde. Ve takımın böyle tek tek satmasında. Benim de keza aynı şekilde. Baran da almayın be şimdi. Abartmayın be.
Hadi Nautilus bir ulti at, bir şey yap lan. Veya set sen yap. Hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım anasını satayım. Bari toplu ölmeyin. Maç bitti bu arada. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten şaka gibi. Oyunu bitirirler mi? Anlamlandırmak zor ya. Gerçekten bakın. O kadar saçma kaybediyoruz ki. ADC sıkıntılı da toplu bir sıkıntı var takımda. Bir uyumsuzluk var, anlayamıyorum. İstediğim pozisyonları hiçbir şekilde yakalayamıyorum. Şu maviyi aldılar mı ya? Gideceğim oraya şimdi, buradan bir yerden çıkacaklar. Beni kesecekler. Ananı satayım. Bir yok, sakın ölme oğlum. Güzel. Tamam. Şu anda sadece tutmaya odaklanmak zorundayız. Maç gidiyor çünkü. Rakip baronu da aldı. Takımın artık uyumu bir şekilde yakalaması lazım. Bir de mavi alması lazım. Mavi lazım bize. Şimdi Rabadon çıkıp artık parçalanmış kraliçenin tacıyla Zhonya'yı alacağım. Benim savunma itemlerime şu anda mesela sıçra var. Yine bir şekilde kaçarız ama onlar şart. Biz ejder de alamadık değil mi? Aynen öyle. Set fazla önde de ona kimse girmeye cesaret edemez. Güçlü bir kahraman çünkü. Eni benim önüme geçmiş. Ben çok gerideyim ya. Ben nasıl becerdim bunu? Bir dakika abi. Olası bir fight olsa bile ben satmamak için ölmeyeceğim abi şu anda. Tamam. Şöyle bir ulti. Güzel bir ulti bu arada. Ama diğer skill'lerimin de devamının gelmesi lazım.
Tamam, ben sıçratmam. Eni arkaya kaçmış. Şurada base atıyor. Midi ittirip base atacağım ben şu anda. İstediğimiz fight'ı sonunda yaptık diyebilirim ya. Ama hala yeterli değil. Allah aşkına ejder alalım. Bunu da çaldırtırsa bir tık komik olur. Ama trajikomik olur. Hani akıllık etseydi beni kesmişti. Üstüme atıverirse ama ADC kötü aynen. Haklı mı? Bilmiyorum. İzlemedim de. Sadece ADC'nin sıkıntısı yok. Toplu bir sıkıntı var şu takımda. Ne diyorum? Önce Zhonya alacağım. Mecburum çünkü buna. Viego mavini al artık da bize de ver be. Tamam. Güzel. Uyuyacağız ama sıkıntı yok. Önümde çünkü başkaları var. Arkadan biri geliyor sanki. Urgot muydu o? Canım çok az. Aslında base atmak istiyorum. Lanset ne yapıyorsun? Direkt baronu almalıyız. O kalsın, onu kırmaya uğraşamam şu anda. Güzel. Direkt üstü farmlayayım. Zhonya'yı alayım. Base'e atacağım ya. Takım satsa bile şu anda baron var. O yüzden sıkıntı görmem. Parçalanmış kraliçenin Morello'nu ver ya. Ver hasar çıkalım ana. Millet hasar görsün. Liandry'nin eziyetini alayım. Umarım maç uzar. Erken bitirmeyiz yani. Benim Q niye bunu stunlamadı mesela? Onu anlamadım. Güzel. Rakibin mavisine bir çökelim. Yani iki kişi eksik. Şu aşağıyı da ilerletelim. Baron gitti mi? Ha. Onlar midi yararsa süper olur. Ben de burayı ilerleteyim. Abi seti kestiler.
Abi bir tık ultiyi boşa attık, ona yapacak bir şeyim yok. Şu an ben base atacağım. Bak her tarafı yardık, üstüne yardık herhalde. 10 numara bir operasyondu bence. Yapabileceğimiz en mantıklı şeyi yaptık abi. Viego full kritik. Bir şey değil mi? Set yokken bayağı sıkıntı yaşayabiliriz. Çok dikkatli oynamak lazım bence şu anda. Ultim dönsün ya. Bunu erittik. Ultim hala var. Ya Zhonya'ya niye basmadım ben? Neler oluyor? O öldü. Kötü bir Q. Tamam ne olursa olsun. Abi şaka gibi. Kesemediler adamı. Ve oyun bitti büyük ihtimalle. Kuleye vursalar bitti de bitirmiyorlar. Hasarımız ne kadar onu merak ediyorum. Fazla kill alamadık, o şaşırtıcı ya. Bir Brand videosu daha gelir diye tahmin ediyorum o yüzden. Hakkını veremedik. Yakın zamanda bir Brand videosu daha gelir. Yine hasar falan yerindedir diye tahmin ediyorum ama. Elmas 2 olduk bu arada. Viego 17-5. 1-6-15 skora bak, 35K. Yani oyunda en çok hasar veren ikinci kişiyiz. Normal şartlarda iyi gözüküyor ama bu maçın hakkı böyle 70-80 vardı.